Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Değerli kulüp başkanları, değerli oyuncu arkadaşlarımız, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bu sene düzenlenmiş olduğumuz dostluk turnuvası bir ilkini gerçekleştirdik. Burada tamamen dostluk üzerine kurulan bir turnuvaydı. Burada kaybedenimiz yoktur. Kesinlikle kazananımız hepimizdir. O yüzden hiç kimse burada ben ikinci oldum, iki, ikinci oldum, üçüncü oldum, dördüncü oldum diye üzülmesin ya da sevinmesin. Biz burada hepimiz kardeşiz. Hepimiz spor yapmak için buradayız. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha çok takımların katılımıyla bu dostluğumuzu pekiştirmek istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Müsaade ederseniz aramızda değerli misafirlerimiz var. Önce onlara bir plaket vermek istiyoruz. Aramızda çok değerli Karşıyaka Meclis Üyemiz Sayın e, Özgür Solmaz beyefendiler burada. Hoş geldiniz tekrar. Plaketini Çiğli Bayraklı Ülkü Ocakları Başkan Yardımcısı Sayın Alper kendilerine takdim etmek istiyoruz. Buyurun. Üçüncü olan takımımızın plaketini vermek üzere Metin Başkanım sizi buraya davet ediyorum. Bayraklı Ülkü Ocakları Başkanı Sayın Murat Altun'u.
Evet. Tamamdır.
İkinci olan dostluk gücü plaketini vermek üzere Mehmet Başkuş'u buraya davet ediyorum. Plaketini vermek üzere Samet Bey'i buraya davet ediyorum. Hemen şurada. Evet, turnuvamızın şampiyonu birinci olan Çiğli Ayızı plaketini vermek üzere Başkan Cengiz Başkan'ı buraya davet ediyorum.
Cengiz Başkanım, şöyle dönelim. Takımı arkaya alalım.
Gel başkanım.
Rica edeceğim. Değil mi? Evet. Tamamdır.
Tamam başkanım. Teşekkür ederiz başkanım.
Orada alalım.
Evet, arkadan bunları getirin. Evet, bu turnuvada bizim kahrımızı çeken değerli hakem arkadaşlarımızı plaketleri vermek üzere buraya davet ediyorum.
Evet, bir fotoğraf alalım. Evet, yardımcı hakemlerimizi, onlar olmazsa olmazlarımız. Hakemlerimiz maçlarda. Evet, hep beraber bir anı fotoğrafı alıyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hocam kalabilirsiniz burada. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Burada kalabilirsiniz. Üçüncü olan üçüncü. Evet, turnuvamızda üçüncü olan Bayraklı Master'ları tebrik ediyorum. Kulüp kaptanını buraya davet ediyorum.
Bayraklı mı?
Şey, Cengizhan pardon.
Cengizhan.
Cengizhan Master'lar. Sonuçta Bayraklı takımı. Evet.
Orada, orada.
Şeyde çok özür dilerim.
Evet.
Ha, başkanım. Buyurun başkanım.
Evet, beraberce şöyle.
Başkanım bir de böyle geç istersen kupayı tutarak. Abi sana zahmet.
Metin Başkanım ayrılmıyorsunuz oradan.
Bir dakika. Abi bizi de çeksene. Gel başkanım.
Oraya geldiniz.
Sen bizdesin. Takımın başkanı yapacak. Abi bizi de çeksene.
Evet, bendeyiz.
Çok sağ ol. Sağ ol başkanım.
Evet, turnuvamızda ikinci olan dostluk gücünü kaptanı buraya davet ediyorum. Samet Bey sizi buraya alayım.
Dağılmasınlar kupayla. Evet, fotoğraf alıyoruz. Tamamdır. Tebrikler.
Evet, turnuvamızda arkadaşlar arkadaşlar fotoğrafları çekeriz tekrar.
Cengizhan. Cengizhan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir müsaade ederseniz saygı gösterelim lütfen. Bir bekleyelim yerinize. Çekersiniz. Şey, birinci kim oldu? Birinci. Ben mi birinci?
Kupayı verdin zaten.
Evet, turnuvamızın şampiyonu tekrar tebrik ediyorum. Alkışlayın lütfen arkadaşlar. Şimdi Yıldız Kaptan'ı buraya davet etmek istiyorum. Özgür Bey, size davet edin lütfen.
Özgür Başkan.
Sağ olun başkanım.
Evet, bendeyiz.
Bir dakika abi, sileyim bunu.
Bekliyoruz.
Dur bir dakika. Ya başkan neredesin ya?
Geldim abi hemen. Yetişirim ben.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Toplu halde.
Tebrik. Şöyle ben
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya sen de çekelim fotoğrafı.
çekileceğiz şimdi. Siz yerinizi alın. Arkadaşlar, turnuvamız burada sona ermiştir. Vermiş olduğunuz emeklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen kimse ayrılmasın. Bir aile fotoğrafını alacağız. Ondan sonra takımlar ayrı ayrı kupalarına poz verebilirler Yüksel Bey'e.
Evet.
Sizden ricam kupalarınızı takımlarınızı önüne koyunuz. Bütün takımlar kupaların arkasına geçsin. Değerli misafirlerimizi de ortaya almak istiyorum. Gel oğlum gel. Hayır hayır, ayrı ayrı. Lütfen ayrı ayrı. Hani bir fotoğraf alıp. Tamam, siz alabilirsiniz.
Evet. Bir de hani herkes şampiyon olmuş gibi bir eller havaya diyeyim. Evet. Tamamdır. Teşekkür ederiz.